Merhaba, Kasiyer uygulaması para alışverişinin yoğun olduğu market gibi sektörlerde çalışan kasiyerler ve yöneticiler için geliştirilmiş bir uygulamadır. İş sürecini hızlandırıp verimliliği ve zaman tasarrufunu en üst seviyeye çıkarır. Birinci özelliği, bozuk para hesaplama. Bu özellik sayesinde tek tek sayarak yarım saatten fazla süren kasa sayma işlemini tartma yöntemi kullanarak bir dakikadan kısa bir sürede tamamlayabilirsiniz. İkinci özellik, kasa açığı önleme. Kasa sayımı yaparken kağıt para ve bozuk paralarınızı kaydederek gün sonu ciro takibini kolayca yapabilirsiniz. Böylece kasa açığı ve fazlasını takip ederek iç hırsızlığı önleyebilirsiniz. Üçüncü özellik, para teslimatı. Bu özellik gün içinde kasada biriken fazla parayı yetkili kişiye teslim etmenizi sağlayarak kasada yalnızca ihtiyacınız kadar para bulundurmanızı sağlar. Bu da olası tırnaklanma veya gasp durumlarında zararınızı en aza indirir. Dördüncü özellik, liste oluşturma. Bu özellik ile meyve sebze kod listesi, ürün barkod listesi ve plasiyer cari kod listesi oluşturabilir. Tek tıkla istediğiniz ürüne saniyeler içinde ulaşabilirsiniz. Beşinci özellik, anakasa takibi. Bu özellik ile günlük anakasa giriş çıkışlarını kaydederek her gün saatler süren anakasa sayma işlemine son verip tek tıkla anakasa bilgilerinize anında erişebilirsiniz. Kasiyer uygulamasını düzenli olarak kullanmanız iş sürecinizde karşılaştığınız birçok sorunu pratik bir şekilde çözmenizi sağlar.
Bozuk para nasıl hesaplanır? Kasiyer uygulamasına giriş yaptıktan sonra bozuk para hesapla butonuna basıyoruz. Açılan pencereye ekranda gördüğünüz gibi darası alınmış plastik bir kap veya poşet yardımıyla kasamızdaki bozuk paraları sırasıyla tartıp gramajlarını ilgili bölümlere giriyoruz. Örneğin bir T L'yi bir T L kısmına, elli kuruşu elli kuruş kısmına, yirmi beş kuruşu yirmi beş kuruş kısmına, diğerlerini de ilgili kısma ekliyoruz. Elimizde olmayan paralar için ilgili bölümü sıfır olarak girebilir veya boş bırakabilirsiniz. Kasada çok az miktarda bozuk para varsa, dilerseniz bu paraları sayıp adetlerini ilgili alanda adet kısmına yazabilirsiniz. Kasanızda karışık bozuk para, masraf veya iadeler varsa, diğer seçenekler bölümüne tıklayarak bu paraların tutarlarını ilgili alana ekleyebilirsiniz. Kasanıza ait tüm bozuk paralar ile birlikte var olan iade, masraf ve karışık bozuk paralarınızı da belirtilen şekilde girdikten sonra hesapla butonuna basın. Uygulama, girdiğiniz bozuk paraların gramaj ve adet miktarını hesaplayarak her bir paranın adetlerini, tutarlarını ve toplam miktarını gösterir. Son olarak kaydet butonuna basmanız önemlidir. Bu sayede bilgileriniz kaydettiğiniz tarihte kalıcı olarak saklanır ve asla silinmez. İstediğiniz zaman bu bilgilere buradaki takvim özelliğini kullanarak erişebilirsiniz. Mesai bitiminde kasanızdaki bozuk paraları tek tek sayarak yarım saatten fazla zaman harcamak yerine, kasiyer uygulamasının bozuk para hesaplama özelliğini kullanarak sayma işlemini bir dakikadan kısa bir sürede tamamlayıp zamandan tasarruf sağlayabilirsiniz.
Teslimat özelliği nasıl kullanılır? Kasiyer uygulamasına giriş yaptıktan sonra kağıt para teslimatı butonuna basıyoruz. Açılan sayfada teslimatını yapmak istediğiniz kasanızdaki fazla paraları doğru bir şekilde sayın ve adetlerini ilgili alanlara girin. Örnek amaçlı, şu anda kağıt para teslimatı yapacağım. Tüm alanlara yedişer adet giriyorum. Ardından hesapla ve sonra kaydet butonlarına basarak işlemi tamamlayın. Ana sayfanın üst kısmında gün içinde kaydettiğiniz bozuk para tutarını, kağıt para tutarını ve bunların toplam tutarını görebilirsiniz. Aynı sayfada kaydettiğiniz kağıt paraların adetlerini ve tutarlarını, bozuk paraların adetlerini ve tutarlarını detaylı olarak görebilirsiniz. Mesai saati içinde sınırsız teslimat yapabilirsiniz. Kaydettiğiniz para miktarları ve adetleri ana sayfadaki kayıtlı paralara otomatik olarak eklenir. Örnek amaçlı, tekrar kağıt para teslimatı yapacağım. Bu kez iki yüz T L kısmına beş adet ve yüz T L kısmına da beş adet girip kaydedeceğim. Sonuç olarak gördüğünüz gibi iki yüz T L ve yüz T L bölümlerindeki sayılar eklediğimiz beşer adet ile otomatik olarak artmış oldu. Önceki kayıtta yedi adet iki yüz T L ve yedi adet yüz T L varken, son eklediğimiz beşer adetle bu miktarlar on ikişer adede güncellenmiş oldu. Aynı şekilde tutar ve toplam tutar kısımları da güncellendi. Kasiyer uygulamasının sunduğu bir diğer özellik, gün boyunca kaydedilen para işlemlerinin sayısını ve her bir işlemin kayıt saatini ayrıntılı bir şekilde gösteren işlem hareketlerinin bulunmasıdır. Bu alanda gün boyunca kaydedilen teslimatların toplam sayısı gösterilir. Yanındaki ileri simgesine tıkladığınızda gün içindeki işlem hareketlerinin detaylı listelendiği sayfaya erişebilirsiniz. Şu anda bugün yaptığımız teslimatların kayıt saatleriyle birlikte listelendiğini görmektesiniz. Burada yaptığınız kayıtları ayrı ayrı detaylı olarak görebilirken, ana sayfada ise tüm kayıtların toplam adetlerini ve toplam tutarını görebilirsiniz. Teslimat özelliği kasiyerler için son derece önemlidir çünkü bu özellik, mesai saati içinde kasada biriken fazla parayı düzenli olarak yetkili kişilere teslim etmenizi sağlayarak, kasada yalnızca ihtiyacınız kadar az miktarda para bulundurmanızı sağlar. Bu özelliği rutin olarak kullanmak size iki büyük avantaj sağlar. Birincisi, mesai sonunda kasada az para bulunacağı için kasa sayımını daha hızlı yaparsınız. İkincisi, olası tırnaklanma veya gasp gibi olumsuz durumların yol açabileceği zararları en aza indirirsiniz. Kasa açığı nasıl önlenir? Kasa açıklarının önüne geçmek için yapmanız gereken tek şey, mesai sonunda kasanızı sayarken tüm paraları doğru bir şekilde kasiyer uygulamasına kaydetmektir.
Kasiyer uygulamasına giriş yaptıktan sonra bozuk para hesapla butonuna tıklayın ve kasanızdaki tüm bozuk paraları ayrı ayrı tartarak gramajlarını ilgili alanlara girin. İadeler, masraflar veya karışık bozuk paralar gibi ek tutarlarınız varsa bu bilgileri de diğer seçeneklerden ilgili alanlara ekleyin ve ardından hesapla ve sonra kaydet butonlarına basarak işlemi tamamlayın. Daha sonra kağıt paralarınız için kağıt para teslimatı butonuna tıklayın. Açılan sayfaya kasanıza ait tüm kağıt paraları doğru bir şekilde sayın ve adetlerini ilgili alanlara girin. Ardından hesapla ve sonra kaydet butonlarına basarak işlemi tamamlayın. Ekranda gördüğünüz üzere uygulama kasanıza ait kaydettiğiniz paraların adetlerini, tutarlarını ve toplam tutarlarını ayrıntılı bir şekilde göstermektedir. Yapılan kayıtlar, kaydettiğiniz günün tarihine kalıcı olarak eklenir ve asla silinmez. Buradaki takvim sayesinde istediğiniz zaman geçmiş bir tarihe giderek o günkü kayıtlı kasa durumunuzu görebilirsiniz. Üst bölümde bozuk paralarınızın, kağıt paralarınızın ve bunların toplam tutarını uygulama size net bir şekilde gösterir. Toplam tutar, kasanızın açık veya artı durumunu tespit etmenizi sağlar. Kasa açığı ile ilgili bir iddiayla karşılaştığınızda, yöneticinizden sisteme girdiği para miktarlarını göstermesini talep edin. Ardından bu tutarların toplamını uygulamaya kaydettiğiniz para miktarlarının toplamı ile karşılaştırın. Eğer sisteme girilen toplam para tutarı, uygulamaya kaydettiğiniz toplam tutarla aynıysa, yöneticiniz paraları eksiksiz ve doğru bir şekilde girmiş demektir ve kasa açığı gerçektir. Ancak sisteme girilen toplam tutar uygulamadaki toplamdan daha az ise yöneticiniz eksik giriş yapmış demektir. Bu durumda eksik girilen parayı belirlemek için ondan sisteme girilen para adetlerini göstermesini isteyin ve bunları uygulamadaki para adetleriyle karşılaştırın. Bu sayede eksik girilen parayı kolayca tespit edebilirsiniz. Kasa açığını önleme özelliği, kasanızın açık ya da fazla durumunu anında tespit etmenizi sağlar, böylece iç hırsızlık riskini ortadan kaldırır. Bu özellik, kasiyerler için özel olarak geliştirilmiştir. Bu özelliği her gün kasa sayımında kullandığınız takdirde kimse kasanızda bir açık olduğunu iddia edemez. Çünkü kasiyer uygulaması, bu iddiaların doğru mu yoksa yalan mı olduğunu anında tespit etmenizi sağlayarak alın terinizi korur. Son olarak, şunu belirtmekte fayda var. İç hırsızlıkların çoğu genellikle güvenilen kişilerden kaynaklanmaktadır. Bu nedenle ne olursa olsun kasanızda başka birinin çalışmasına asla izin vermeyin. Farkında olmadan o kişi kasanızdan para alabilir veya hata yapabilir. Ayrıca hangi sebeple olursa olsun kasanızı yalnızca siz sayın ve başkasının saymasına asla izin vermeyin.
Liste nasıl oluşturulur? Kasiyer uygulamasına giriş yaptıktan sonra meyve sebze sayfasını tıklayın. Ardından meyve sebze ve kodu ekle butonuna tıklayın. Açılan sayfada kaydetmek istediğiniz sebze veya meyvenin ismini ve kodunu ilgili alana girip kaydedin. Bu şekilde tüm listenizi kaydedip oluşturduktan sonra ihtiyaç duyduğunuz anda tek tıkla listeye saniyeler içinde ulaşabilirsiniz. Buradan ara simgesine tıklayıp istediğiniz ürünün adını yazarak daha hızlı erişim sağlayabilirsiniz. Aynı yöntemle ürünler sayfasında ürünlerin koduna veya barkoduna erişimde sıkıntı yaşadığınız ürünlerin listesini oluşturabilirsiniz. Ayrıca Plasiyer sayfasında birlikte çalıştığınız plasiyerlerin cari kod listesini de oluşturabilirsiniz. Kasiyer uygulamasını kullanan iş arkadaşlarınıza oluşturduğunuz listeleri gönderebilirsiniz. Bunun için arkadaşınızın menüden hesap ayarları sayfasına gidip orada yer alan hesap I D'sini paylaşmasını isteyin. Gelen I D'yi kopyalayın. Ardından arkadaşına gönder butonuna tıklayın. Açılan sayfada göndermek istediğiniz kişinin hesap I D'sini yapıştırın ve gönder butonuna basın. Listeniz anında karşı tarafa iletilecektir. Artık kağıtlara yazılmış geleneksel yöntemle yüzlerce kod arasında bir ürün kodu aramak zorunda kalmayacaksınız. Kasiyer uygulamasının liste özelliği sayesinde tek tıkla istediğiniz ürüne ulaşabileceksiniz. Bu, size zamandan tasarruf sağlar ve işlerinizi daha verimli hale getirir. Kasiyer uygulamasında ana kasa özelliği nasıl kullanılır? Ana kasa özelliği, para ekleme ve çıkarma yetkisine sahip yöneticiler için özel olarak geliştirilmiştir. Kasiyer uygulamasına giriş yaptıktan sonra menüden ana kasa sayfasına gidin. Kağıt para ekle butonunu tıklayın. Açılan sayfaya ana kasanızdaki mevcut paraları doğru şekilde girin. Bunun için öncelikle ana kasanızı detaylı olarak sayın. Daha sonra saydığınız kağıt paraların adetlerini ilgili alanlara girin. Ardından hesapla, sonra kaydet butonlarına basarak işlemi tamamlayın. Kasanızdaki bozuk paralar için bozuk para ekle butonunu tıklayın. Kasadaki bozuk paralar poşetler içinde ayrılmışsa, her bir poşeti tartarak gramajını ilgili alana girin. Kasanızda karışık bozuk para, masraf veya iadeler varsa, diğer seçenekler bölümünü tıklayın ve bunların tutarlarını da ilgili alana girin. Olmayanları boş bırakın. Ardından hesapla, sonra kaydet butonlarına basarak işlemi tamamlayın. Ana kasanızdaki tüm paraları doğru bir şekilde girip kaydettikten sonra, ana kasa sayfasının üst kısmında bozuk para tutarını, kağıt para tutarını ve toplam para tutarını görebilirsiniz. Kaydettiğiniz kağıt paraların adetlerini ve tutarlarını, bozuk paraların adetlerini ve tutarlarını detaylı olarak sayfada görebilirsiniz. Ayrıca kaydettiğiniz karışık bozuk paralarınızı, masraflarınızı ve iadelerinizi de görebilirsiniz.
Bu aşamadan sonra ana kasaya para ekleme veya çıkarma işlemi yaptığınızda ilgili miktarı doğru şekilde uygulamadaki alanlara girip kaydedin. Ana kasaya ekleyeceğiniz para kağıt paraysa, kağıt para ekle butonuna, bozuk para ise bozuk para ekle butonuna tıklayıp, paraları ilgili alanlara girip kaydederseniz, girdiğiniz para miktarları ve adetleri ana sayfadaki kayıtlı paralara otomatik olarak eklenir. Aynı şekilde para çıkışı butonlarından çıkarmak istediğiniz paraları girip kaydederseniz, kaydettiğiniz para miktarı ve adetleri ana sayfadaki kayıtlardan otomatik olarak eksilir. Örneğin ben şimdi kağıt para eklemesi yapacağım. iki yüz T L kısmına on beş adet, yüz T L kısmına da on beş adet girip kaydedeceğim. Sonuç olarak gördüğünüz gibi iki yüz T L ve yüz T L bölümlerindeki sayılar, eklediğimiz on beşer adet iki yüz T L ve yüz T L ile otomatik olarak on beşer adet artmış. Önceki kayıtta doksan adet iki yüz T L ve doksan adet yüz T L varken, son eklediğimiz on beşer adetle bu miktarlar yüz beşinci adede güncellenmiş oldu. Aynı şekilde tutar ve toplam tutar kısımları da güncellendi. Ana kasa para çıkarma işlemi yapıldığında para çıkarma butonlarına basarak aynı yöntemi burada da uyguluyoruz. Örnek olarak para çıkışı işlemi yaparak bir kayıt oluşturacağım. Kağıt para çıkışı butonuna basıp açılan sayfada iki yüz T L bölümüne otuz adet, yüz T L bölümüne de otuz adet girip kaydediyorum. Gördüğünüz gibi iki yüz T L ve yüz T L bölümlerinde daha önce her birinden yüz beşer adet bulunuyorken, otuzer adet çıkış yapmamız sonucunda her biri yetmiş beşer adete güncellenmiş oldu. Ayrıca tutar ve toplam tutar kısımları da otomatik olarak güncellendi. Bozuk para ekleme ve çıkarma işlemlerinde aynı yöntemi uyguluyoruz. Ancak burada bozuk paraları tek tek saymak yerine, daha pratik bir yöntem olarak parayı tartıp gramajını ilgili alana girip kaydetmek, zaman açısından tasarruf sağlayacaktır. Ekleme yaparken bozuk paranın gramajını ilgili alana girip kaydedin. Çıkarma yaparken ise çıkardığınız bozuk parayı tartıp gramajını ilgili alana girip kaydetmeniz, ana kasanızdaki kalan mevcut parayı otomatik olarak güncelleyecektir. Haftanın veya ayın belirli günlerinde ana kasanızdaki paraları anlaşmalı banka veya özel şirketlere teslim ediyorsanız, teslim ettiğiniz tutarın miktarlarını kağıt para çıkışı sayfasında doğru bir şekilde girip, çıkış işlemini kaydederek ana kasanızdaki kalan para durumunu mutlaka güncelleyin. Kasiyer uygulamasının sunduğu bir diğer özellik, gün boyunca ana kasada gerçekleştirilen para ekleme ve çıkarma işlemlerinin sayısını ve her birinin kayıt saatini ayrıntılı bir şekilde gösteren işlem hareketlerinin bulunmasıdır.
Bu alanda gün boyunca ana kasada yapılan para giriş ve çıkışlarının toplam sayısı gösterilir. Yanındaki ileri simgesine tıkladığınızda gün içindeki işlem hareketlerinin detaylı listelendiği sayfaya giriş yapabilirsiniz. Şu anda bugün yaptığımız giriş ve çıkışları kayıt saatleriyle birlikte listelendiğini görmektesiniz. Buradaki takvim sayesinde geçmiş bir tarihe giderek o günkü ana kasanızın kayıtlı para durumunu öğrenebilirsiniz. Artık ana kasanızı her gün tekrar tekrar saymak zorunda kalmayın. Kasiyer uygulamasının sunduğu ana kasa özelliği ile para ekleme ve çıkarma işlemlerini kolayca kaydedin ve saatler süren zaman kaybını ortadan kaldırın. Bu özellik, ana kasanızdaki sürekli sayım ve yanlış sayım sorunlarını çözer, mevcut para durumunu tek tıklamayla öğrenmenizi sağlar ve işlerinizi daha verimli hale getirir.